Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlatan kağıtlardan çok güzel bir resim yapacağız. Malzemelerimiz renkli karton, makas, patlayan kağıt, fırça ve birkaç renk boya. Patlayan kağıtlardan yuvarlak kesiyoruz. Ben birkaç tane yaptım. Kahverengi boyadan dallar yapıyoruz. Patlayan kağıdı boyuyoruz. Yapıştırıyoruz.
Dallar içinde süs olarak çiçekler yapıyoruz. Onun için parmağımızı kullanabiliriz. Resmimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.